Hey! Pardon. Şişe lan şişe. <laughs> Sakin olun lan şişe ya. Yoksa 3 santim o kadar mı olur? Bugün sizlerle birlikte Erzurum'un yapımcısının daha önce yapmış olduğu Sevgilim Olur Musun isimli oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yener olarak mı yoksa Tülay olarak mı başlıyoruz? Bak şimdi Yener olarak başlayalım. Bu arada oyun Türkçe, evet. Şimdi karakterimizin yetenekleri. 10 tane puanım var. Mesela diyeyim ki kendine güvenen bir karakter olsun diyeyim. Başka hiçbir şey umurumda değil diyeyim. İleri dersem olur mu? Yok. Dur. Bak şimdi bu kadar kendine güvenen olsun. 2 tane espritüel olsun. Formunda olsun. Kültürü boş ver. Hadi bir tane de kültür koyak ya. Hiç öküz olmasın. Selam arkadaşlar. Bak bu benim. Selam selam selam. Ne haber? Hadi başlayalım o zaman. Amacım ne? Kesinlikle. Herkese iyi şanslar. Hadi bakalım. Şimdi oyundaki amacım ne bilmiyorum. Tıklama üzerine bir oyun. Bir saniye. SC yok. Heh, menü şuradaymış, dur. Oyunun Steam mağaza sayfasına girelim. Önce amacımızı öğrenelim. Sevgilim olur musun? Biraz biri bizi gözetliyor. Biraz da Gelinim Olur Musun programlarından ilham alınarak tasarlanan bir oyundur. İçerik olarak bu yarışmalardan çok da fazlasını barındırıyor. Bu nasıl yorumla? <laughs> Şimdi benim amacım bu evdeki ilişkilerimi 14 dakika içinde galiba geliştirmek ve insanlarla falan. Mesela bir Sude. Sude espri yapayım dur. Önce bir şuraya oturayım. Oturabilir miyim? Oturamıyorum galiba. Sude. Espri yapayım. Bir romanı 7 kız yazarsa seven kız romanı. E işte biraz <laughs> komik. Allah belanı versin. Bu neydi ya? Sağ tarafta skor tablom var galiba. Yener benim. 4 puanım var. Günde 3 defa... Ne? Ne? Sebep? Kardeşim olan var olmayan var. Niye böyle şeyler söylüyorsun ya? Tuhaf. Oyunun diyaloglarından çok bir mantık beklemeyin. Tuhaf bir diyalogları var. Zaten anladınız. Alp'le otur kardeşim. Orası dolu. Lan nasıl dolu? Lan nesi dolu? Boş işte mal. Alp'le konuşalım. İkna, kültürel sohbet yapayım. Kar bulutlarda oluşur. <laughs> Kar bulutlarda oluşur. He. Bunu zaten biliyorum. Yey, kültürüm arttı. Kültür. Benim de ne oluyor lan orada? Neler dönüyor lan? Ne yazıyor? Neler yazıyor orada? Başka birisi yok mu? Başka bir yalnız konuşacağım biri yok mu buralarda? Abi ucuz Sims versiyonu. Aha burada birisi yatıyor. Tülay. Tülay. Orası dolu. Tülay'la konuş. Tülay bana götünü döndü. Tülay'dan yemek isteyeyim mi? Bana yemek hazırlayabilir misin? Tülay tabii ki. La uyuyorsun sen. Sen mal Tülay. Mal Tülay. Hareket edemiyor. Ay işiyor. Lan işi işini göreydim. Ben hareket etmiyorum şu. Ben yapmıyorum. Ben yapamıyorum. Kendi gidiyor. La işiyor. İşi işini göreydim. Tülay sen niye bana yemek hazırlıyorsun? Tülay mal mısın sen? Al koydu oraya. Yemek hazır. Allah razı olsun. Teşekkür ederim de neden hazırlattırdım ki? Yedi mi şu an? Nereye yedin? La maşallah ne işiyorsun be?
Oyun mu çöktü? Maşallah sabahtan beri işiyorsun ablam, ne mesane varmış sende de. İnsanlar ev içinde birbirlerini ay çık dışarı. Yo bakacağım. Yo yo. <laughs> Ay çıktı. Yok Sudeciğim. Sudeciğim sende de ne göt varmış ya. İşe işe bitmedi. Dedikodu yapalım gel. Çık çık çabuk çık. Gel Tülay'a dedikodu yapalım. Tülay çok bencil biri değil mi? Hı. Ay çık dışarı. Biraz da ben işeyim. Burada olmaktan mutlu musun? Bunları seslendirme mi yapsam? Oyunda donma sorunu var ama 1 liralık oyundan ne bekleyebilirim ki? Yetenekler varmış. Mesela Yener'in mesela yok bu ben zaten. Bu zaten benim. Yener benim. Yener de isim mi olur bu arada? Sude'nin yetenekleri neymiş? <laughs> Sınırsız işeme. Oyun çok donuyor abi. Abi Sude'cim, iltifat edeceğim. Anlayışına hayranım. Teşekkür ederim, çok kibarsın. Lan yollusun lan ver yasıcı. Adventure Games Studio and International Error has... Oyun çöktü. Baştan mı başlayacağım? Save'leme falan da yoktu ki. Yükle mi diyeyim? Yo baştan başlayacağım. Full espriye veriyorum bak. Al. Espri, full herkese espri yapa yapa sevgili olayım bakayım nasıl olacağım. Bu karı kim? Bu kızı ha, daha demin vardı. Sude gel. <coughs> Sevgili olalım. Aman aman Sude Hanım. Sude espri yap. Bakalım espriyi fullledim ya, ne yapacağım? Ne oluyor lan? Ekip çok büyük görmek ister misin mi? <laughs> Niye isteyeyim reis? Götüne sok. İltifat et. Çok kibar birisin. Çok ay hiç duyulmamış bir iltifat. Teşekkürler, çok kibarsın. Dur espri yapacağım. Ne yazıyor? Aklına koyayım, okuyamadım. Ya diyaloglar birbirine giriyor. Mükemmel espri yaptım belki de ya. Kızın gülüşe bak be. Şöyle şuradan yapayım. Sağır General'a ne denir? Dudak okuyucu. Çok güldü. Şu an var ya üf. Benim puanım 22'ye fırladı. Espri yapayım. Noel Baba'nın torbası neden büyüktür? Çünkü yılda bir kere gelir. Komik değil ki bu. Torbadan kastım muhtemelen şurası falandı. Bir daha espri yapayım. Mafya ile... Abi çok iğrençsin ya. Abi yemin ediyorum çok iğrençsin. Allah belanı vermesin. Çok iğrençsin ya. Yayınlamak istemedim orayı şu an. Bir daha yapayım. Sütyenle cips paketi neden bir şey benzer? İkisi de açtığında yarısı boştur. <laughs> İkna et. Sude'yi neye ikna edebilirim? Oyun donma. 2 dakika donuyorsun ya. Sude de boynu işemeye gidiyor. Ne? Sude'cim nasıl bir mesane var sende de? İşe işi bitmiyor maşallah ya. Spor yapayım bari. Kondisyon olur.
Sonra niye Türk yapımcılara destek verilmiyor? Niye verilsin? Tülay gel dedikodu yapalım. Ece'yi eleştirelim. Tülay. İkna et. Niye ikna ediyorum? He, evden birilerini göndermeye ikna edeceğim yani. Alp'i göndermeye ikna edeyim. Birinci olursan Alp'i gönder. Kusura bakmayın yapamam, kendine güvenin düşük. Aga be. Tülay kavga ederim seninle. Tülay!
Efendim.
Ananı... Arkana dönersin 5 kilo adı aşağı. Ne yazıyor? Çok hızlı geçiyor. Arkana dönersen 5 kilo bir şey kavga edeyim. Mahmut. Oy Mahmut abi nasılsın ya? Lan kültürel sohbet yapalım. Aşk evrensel bir dildir. Mahmut abi çok kültürlüyüm abi. Ben bunu zaten biliyordum. Adam be. İşte bak bilgili Mahmut Tuncerler bilgili insanlardır. Tülay'la da kavga, bununla da kavga etsem ne olur? Kavga et. Sude!
Efendim.
Koyayım da ol Mesude. Aa! Aa! Çok kötü. Gene çöktü abi, çok kötü. Abi çok kötü ya. Lanet olsun, çok kötü bir oyun ya. Herkese laf soksam acaba ne diyebilir hani? Sude'ye onu dedi, diğerlerine ne diyecek? Hepsine laf sokacağım. Allah aşkına özgüven, kendime güvenim hayvan gibi laf sokacağım. Arda. Kavga edemiyorum. Eleştir eleştir diye diye. Çok saçma yürüyorsun. Bu mu eleştirmen? Ne diyorsun ya? Ciddi misin? Çok ağır eleştiri. Kavga edeyim. Arda! Ne var lan? Sana bir korum uçarsın havalarda. <laughs> Öyle bir şeyler değil. Ece. Dur önce eleştirelim sonra yüzün sivilce dolu. Okey. Çok rahatsız edici. Hemen kavga edelim. Ay. Alp. Eleştir. İğrenç kokuyorsun. Şaka yapıyorsun değil mi? Yo. Çıkacak kavga et. Alp. Evet. Sana sokunca kaç atıyor senin kalp? Lan. Hay rezillik, rezillik, rezalet. Kavga edeyim Bahar'la. Bahar! Efendim. O kadar boktan bir şey söyledi ki hani yayınlayamazdım ya. O kadar boktan bir şey söyledi ki. O kadar boktan bir şey söyledi ki anlatamam. Mahmut abi ne diyebilir hocam? Mahmut Tuncer falan ne diyebilirsin ki? Önce eleştiriyoruz sonra kavga ediyoruz. Bugünlük yeter. Lan niye oğlum, ben kavga etmek istiyorum. Neyse Allah çok kötü oyun ya. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü. Sevgilim olur musun? Olmam bence. Şimdi başka bir oyunu daha var aynı Erzurum yapımcımızın. Belki oynasak mı bilmiyorum. Yine 1 liraya aldığım Bizarre Earthquake. Yani tuhaf deprem gibi bir çevirisi yapmışlar. Açalım bakalım nasıl bir oyunmuş. Tuhaf deprem. Bora mı Cansu mu olacaksın? Hadi Bora olalım.
Bora, Cansu nereye gidiyorsun?
Burcularda kalacağım bu gece.
Niye evli değil misiniz oğlum siz? İyi eğlenceler.
Evi fazla dağıtma koca kafa.
Beni kendinle karıştırma.
Deprem bile senin kadar dağıtamaz evi.
Ha ha ha, çok komik.
Hadi kaçtım ben, çüz.
<laughs> Çüz. Oh patron gitti, ev bana kaldı. Patron derken karın eşin değil mi oğlum o senin? 2 saat sonra. Bora kitap okuyarak ne yap? Müzik mi dinliyor? Ne yap? Geri zekalı Bora. Telefon çalıyor. Çıkar kulaklığı mal. Evde teksin niye? Aha de. Hay! Ha, deprem oluyor. Anam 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 anam. Lan ne oluyor lan? Deprem. Salak bu adam. Mal. Ne yapıyorsun? <laughs> Lamba patladı. Cansu'yu aramalıyım, Cansu'yu aramalıyım. Ara. Biri beni aramış. Kim acaba? Şu numarayı cep telefonuma kaydetsem iyi olacak. Değil mi? Çok önemli şey şu anda değil mi? Değil mi? Değil mi? Ara, telefondaki numarayı ara. Elini cebine sokuyor bir de ya. Aynur pansiyon buyurun. <laughs> İyi akşamlar. Bu numaradaki beni aramışsınız az önce. <laughs> Hayır ben aramadım yavrum. Ama bu numara gözüküyor telefonda. Siz aramışsınız. Ben aramadım ama yanımda duran güzel kız aramış olabilir. Dur kendisini vereyim. Alo Bora. Kimle görüşüyorum acaba? Tanımadın mı beni koca kafa? Cansu çok merak ettim. Seni neredesin sen? İzmit'teyim ben. Kandıra'da bir pansiyondayım. Niye? Ne işin var orada ya? Neden bana haber vermedin? Hafta sonu izin verince rahatsız etmek istemedim. Az önce burada çok şiddetli bir deprem oldu. En az 7 şiddetindeydi. Siz de hissettiniz mi depremi? Aynen böyle şu böyle sırtımda falan. Hissettik ama hiç İstanbul'da olan depremin etkisi gibi gelmedi bana. Sanki merkez üssü burasıydı. Anlamıyor musun? Ya abi çok boktan diyaloglarım var ya. Lanet olsun, çok kötü oyunlar. Oyunlar çok kötü. Oyunu kimse oynamamış bak. %8 kadarı başarıma sahip oyunun. Bu başarım az olduğu zaman böyle başarım az olduğu zaman yani az kişi bu başarımı elde ettiği zaman başarım böyle parlar Steam'de. Ama oyunun başında verilen başarım %8 yani kimse oynamamış. Oynamasın da zaten.